Merhaba, ben Barış Eskigülek. Üsküdar Ahmet Keleşoğlu Anadolu Lisesi Almanca bölümünde okuyorum. Son sınıf öğrencisiyim. Üniversitelere mail atarken bu açığı keşfettim. İlk başta bir hata olduğunu düşündüm. Ondan sonra başka hesaplarda da, başka şeylerde de, cihazlarda da deneyince bunun bir açık olduğu sonucuna vardım. Bu bulduğum açığı yetkililere bildirdim. Kendileri bir saat sonra, yaklaşık bir saat sonra teşekkür ettiler ve kontrollerden geçtiğini, yeni bir güncelleme yapacaklarını söylediler. Güncellemede olduğu, burada olduğu gibi hem iOS'ta hem de Android'de bir açık vardı. Onu hallettik. Kendileri de <laughs> hediye olarak ismimi bu kısımda yazdılar. Sağ olsunlar. Benim bulduğum açık şöyle bir sıkıntıydı. Siz bir e-posta adresini link olarak attığınızda o e-posta adresinin her şeyine erişim sağlayabiliyordunuz. Şifre gerekmeksizin. Bu sayede işte kötü amaçlı kişiler bu bilgisayarı, yazılımı bilsin bilmesin erişilebiliyordu. Bunu kendilerine bildirdim ve bunun işte kaldırdılar. Artık link olarak paylaşılmıyor bu yeni gelen güncellemeyle. Bu işe nasıl başladığıma gelirsek, pandemide aslında birazcık merak saldım. Arkadaşımın yönlendirmesiyle. O bana öğretti sağ olsun. Sonra kendi başıma işte birazcık videolar izleyerek, yeni projelere bakarak kendi kendime devamını getirdim. Bilgisayar mühendisliği okumak istiyorum. Umarım yazılım alanında tekrardan böyle şeylere imza atarım.